Merhabalar arkadaşlar, yeni bir satış videosuyla geldim. Evet dostlar, beklenen Çinli türlerimiz geldi ve bakar mısınız arkadaşlar? Bir kasanın içine, ki büyük boy kasanın içine sadece 6 tür sığdı. O kadar dev clusterlar. Yine bakın dostlar, birçok türümüz o kadar güzeller ki. Yani seyretmesi, çalışması bunlarla o kadar keyifli ki arkadaşlar. Hepsi çok güzeller. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Ve suyon isteyen birçok arkadaşım vardı. Evet dostlar, bu sefer o kadar çok suyonum var ki. Suyon white'lar, suyon variegatalar, suyon cluster'ın büyükleri, küçükleri, boy boy istediğiniz kadar suyon var elimde. Ve şöyle bakın, çok güzel türlerim var. Çok güzel bir cluster bunlar da. Görüyorsunuz arkadaşlar, dörtlü beşli olarak rendroplar. Gerçekten hepsi birbirinden güzel, muhteşem türler. Evet dostlar, yine buradan başlıyoruz. Bakar mısınız türlerin güzelliğine, variegatalığına, özellikle şu arkadaşlar. Türün güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Şöyle yine bakın bir variegata tür. Tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Tam öğlen sıcağı. Acayip bir güneş vurdu. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok güzel. Çok güzel türlerimiz var arkadaşlar. Bu haftaki yayını kaçıran gerçekten çok şey kaçırmış olur. Şöyle göstereyim hepsini sizlere. Bakar mısınız arkadaşlar? Türlerin renklerine, güzelliklerine. Şu da çok güzel bir tür. Bakın şöyle mini. Şu yine harika bir tür. Yine bakın burada var bir türümüz. Bu da gerçekten muhteşem bir şey. Hepsi çok güzeller arkadaşlar. İnanın dün koli açarken o kadar keyifle koli açtım ki böyle güzel türlerle çalışmak gerçekten insana daha bir farklı enerji veriyor. Hele şu kulister'ın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakar mısınız büyüklüklerine? Yani hani kulister diyoruz ya, bunlar gerçek kulister isminin hakkını verenlerden, dev gibiler. Renklerin güzelliğine bakın. Gerçekten muhteşemler. Yani hiç abartmıyorum. Canlı yayında sizler de göreceksiniz. Gerçi şu anda videoda da görüyorsunuz ama yine bakın şöyle bir türüm var. Yine şöyle güzel bir türüm var. Bu da çok güzel renkleri. Ve arkadaşlar burada da çok güzel bir türüm var. Bu da bakın böyle şöyle göstereyim. Çok güzel bir cluster. Çok harika.
Evet dostlar, clusterlarımız bitmek bilmiyor bakın. Birçok türün clusterları o kadar büyükler ki formların güzelliğine bakın. Hele şurada bir tür var arkadaşlar, bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Yani bunu muhteşemden başka bir kelime anlatamaz. Gerçekten harikalar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harikalar. Şöyle göstereyim hemen. Yine bu da çok güzel bir variegata tür. Yine bakın Suyon White variegatalar var. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzeller. Yine bakın burada var bir variegata türümüz. Bu da yine çok harika bir tür. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Şöyle. Ve arkadaşlar bu tür de gerçekten çok güzel. Bakar mısınız güzelliğine? Allah'ım Allah'ım, gerçekten harika. Çok güzel, çok çok. Şöyle göstereyim size, gerçekten çok muhteşem. Yani bu haftaki türler gerçekten çok keyifliler. Renkler birbirinden güzel. Formlar gerçekten çok büyük. Hepsi cluster, yani yarısından çoğu cluster diyebilirim size. Ve clusterlar gerçekten büyük. Yani en küçüğü herhalde 10,5'luk ya da 11'lik saksıya sığar vaziyette. Ki bazıları 15'lik saksıya bile sığmaz. Yani onlara direkt böyle 3-4 litrelik saksı lazım. Gerçekten çok büyükler. Şunlar bile bakar mısınız arkadaşlar? Çok çok muhteşemler. Özellikle yavaş geçiyorum ki bütün türleri rahatlıkla görün. Güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Yine bakın bir variegata türümüz. Bu da çok güzel. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu an güneş var ama tam gösterebiliyor muyum? Ya da tam kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Yine bakın burada var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Gerçekten şöyle kasaları izlemek çok apayrı bir keyif arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın clusterların güzelliğine, o kadar büyükler ki inanın elinize sığmaz durumdalar. Gerçekten müthişler. Renklerin güzelliğine de bakar mısınız? Evet, yine bir pembe güzelimiz var burada. Gerçekten çok harika. Arkadaşlar suyonlarımız bu sefer 4-5 farklı boyutta. Fiyatları da 4-5 farklı fiyatta olacak. Daha küçükleri var, orta boylar var, çok daha büyükleri var. Bakın renklerin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten kocaman kocamanlar, harikalar. Çok güzel şöyle variegata türlerim de var. Evet, şurada bakın bir çok güzel mini mini bir türüm var. Bu da mini cluster ama çok güzel renkleri, tırnaklı oluşu falan gerçekten muhteşem. Ve yine bakın şöyle bir orta boy suyonumuz var. Az önce küçüğünü gösterdim size.
Ve bu cluster'ın güzelliğine bakar mısınız? Böyle bir cluster yok arkadaşlar. Gerçekten harika. Muhteşem. Bakar mısınız büyüklüğüne? Yani bunu 15'lik saksıya sığdıramazsınız, o kadar söyleyeyim. 18'lik falan bir saksı lazım. Yine bakın şöyle güzel bir türüm var. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Renklerin muhteşemliğine. Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Ve yine burada şöyle resmen çikolata rengine andıran güzel bir kızımız var. Bu da kocaman kocaman, yaklaşık bu da 11'lik saksıya falan sığar arkadaşlar. Belki 11'lik bile küçük gelebilir. Hani hacim olarak gerçekten büyük, dolgun. Yaprakları da zaten etli etli ve güzel olan bir tür. Yine bakın bu türümüzün bir farklı boyutu var. Çok güzel bu da, bakar mısınız? Koca kasaya 8 taneyi zor sığdırdım arkadaşlar. Düşünün cluster'ın büyüklüğünü ve güzelliğini. Ve şöyle çok güzel bir türümüz var. O da muhteşem bir tür. Çok harikalar ve kocamanlar. Bunlar da yine arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Herhalde bunlar da 18'lik ya da 19'luk bir saksı ister. Belki de 20'lik bir saksı ister. O kadar büyük, o kadar dev gibiler. Yine bakın şöyle bir türüm var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Kocaman kocaman. Bakar mısınız? Hemen buraya geçtim. Yine bakın şöyle çok güzel bir türüm var. Burada da bu da muhteşem ve burada ne var arkadaşlar? Bakar mısınız? Elk Soil Variegata Cristat. Bu da biliyorsunuz daha önceki yıllarda bunlardan çok sattık ama bunların bize gelenleri, daha önceki gelenler 8,5'luk saksı boyutundaydı. Bunlar böyle 17'lik 18'lik boyutta olanlar ve kocaman kocamanlar. Renklerin güzelliğine de bakar mısınız? Gerçekten çok güzeller. Hani hiç abartmıyorum, canlı yayında kendiniz de göreceksiniz. Yani bu kadar güzel rengin bir arada toplanması gerçekten muhteşem. Yine bakın burada da var bir diğer kristatlarımızın devamı. Ve şöyle bir kristatım var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Renkleri muhteşem. Ve dostlar şöyle bir türüm var. Bu tür hem variegata hem kristat. Birazcık fiyatı pahalı. Okey, onu ben de kabul ettim. Ama güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Özellikle şu kristat gövde o kadar muhteşem ki bakar mısınız gövdelerin güzelliğine? Gerçekten ben bayıldım. Özellikle bakın şunu şöyle alayım göstereyim size. Bir saniye.
Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? Gövdenin güzelliğine bakın. Çok güzel bir tür. Şöyle. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Birbirinden güzel, birbirinden özel türlerimizi 4 gün canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bu arada videoyu kapatmadan şunu da hatırlatayım. Pazartesi günü de 4-5 kolim daha gelecek. Bunlara ilave olarak şu an satışa koymadığım 4-5 kasa daha türüm var arkadaşlar. Pazartesi onlar geldiğinde bakarsınız kısa bir video çekip onları da sizlerle paylaşırım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolara yorum ve beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı günü saat 20'de Instagram'da canlı yayındayız arkadaşlar. Şöyle de bir göstereyim bakın. Elimde birbirinden farklı birçok çinlim var. Fiyatları her fiyatta var arkadaşlar. Çok ucuzu da var. Daha önceki haftalardan biliyorsunuz indirimde olan türlerim vardı. Onların indirimleri devam ediyor. Bütün fiyatları kaçırmamak için bu akşam saat 20'de Instagram'da buluşalım dostlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.